Merhaba uşaklar, ben Ali laz oyun oyna. Yeni oyun oynayacaklar. Evet uşaklar, bugün Clash Royale'de 4. seviye hesabımla 3. arenaya geçmeye çalışacağız. Bakalım 3. arenaya geçebileceğiz mi? Hadi bakalım. Güzel bir şekilde oynayalım inşallah. İnşallah güzel bir şekilde oynarız. Evet. Evet. 3. seviye bir rakip çıktı. Bakalım buna karşı ne yapacağız? Evet, hadi. Silahşörümüzle başlayalım bakalım. Karşısına gönderecek merak ediyorum şu anda gerçekten. Evet, Pekka. Pekka'ya şöyle silahşör ölmesin. Pekka'ya şöyle atalım. Biz de mini Pekka atalım. Arkasından bunu atalım. Oo, iskeletlere bakar mısın abi? Ne fena yığıldılar lan. Oo. Abi fena giriyorlar ha. Önüne ne attıysa devirdi vallahi billahi ya. Vallahi billahi önüne ne atılırsa devirdiler. Abi dur bismillah ya. Yok böyle bir şey ya. Eziyet la bu adama. Tüh, silahşörü gördü. Ama dev orayı yıkar abi. 3. seviyede 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kere vurdu. 94 ve okla beraber alırız herhalde diye düşünüyorum. 33 can kaldı sadece. Şöyle atalım. Dal kavuk gitsin minyon. Adam vuramadı bile kuleye. Kulemize vuramadı bile adam yani. Öyle bir durum var ortada. Hadi bakalım aslanlar. Avına biraz önüme doğru çekeyim de. Evet. Fazla abanmayacağım bundan sonra. Bir ok gelmesini bekleyeceğim ve oku da atıp bitireceğim olayı. Buyur. Abi kuleye vurdurmadan. Kuleye vurdurmadan galibiyet aldık ya. Çok güzel. Bir kere daha böyle yapabilir miyiz ya? Kuleye vurdurmadan galibiyet. Altın sandık geldi. Çok güzel. Çok güzel altın sandık. Bu arada ücretsiz sandığı açalım. Geliştirmemiz gereken bir şey var mı? Hemen bir bakalım. Ne teklif geldi bize? Dev sandık teklifi geldi. 2 liraya mı? Oha. 2 lira sadece. Vay. Abi parayı vermek zorundayım değil mi? Parayı vermek istemiyorum. 2 lira. Eğer taşla verseydim verirdim. Dev sandık fena olmazdı. Evet. 3. arenadayız. Çıktık nihayet. 3. arenada 2 seviye bir rakip geldi. Bakalım bu rakip bizi zorlayabilecek mi? Ya da biz yenilecek miyiz? Buralara 2 seviyeyle gelmek demek ki karşı taraf biliyor yani. Artık bilen rakiplerle karşı karşıya geleceğiz. Adam dev attı. Ateş topu çok güzel. Dal kavuğumuzu atalım. Minyonumuzu daha doğrusu. Vay maşallah. Abi sen ne yaptın ya? Helal olsun. Helal olsun. Vallahi helal olsun. Şunu alaydın. Bir tane çevir. Çeviremedin. Çeviremeyeceğimiş. Önüne abını atalım. Ha böyle yığınla atalım. Adam kullandı şeylerini.
Şöyle bir atsak fena olmaz. Gönder abi, gönder. Aslansın, gönder. Of. İyi aldık vallahi billahi. Yalnız adam iyi kartları güzel bir zamanda güzel bir yere çıkarttık. O yüzden sıkıntı yaşayabiliriz. Gel bakalım. Döndürme bir tane ya. Tüh. Mini Pekka, mini Pekka, mini Pekka, mini Pekka. Dev. Onun devini mini Pekka ile öldürelim. Aslında biraz bekleseydik çok güzel olacaktı ama. Neyse, sıkıntı yok. Mini Pekka aldı onu. Keşke şeye de atsaydım. 1, 2. Güzel. Güzel. Al. Okun vardı senin değil mi? Kesin vardı okun. At okunu. Biz atalım sen atmayasın. İki tanesi kaldı dışarıda. <laughs> Vallahi billahi. Çok güzel. Abi iki tane iskeletten nasıl şey iksir çıkıyor ya? Çok güzel ya. Güzel yapmışlar. Grafikleri falan çok güzel. Şöyle bir atalım hepsinin içine. Şöyle. Geç kaldın reis. Reis geç kaldın reis. Şöyle. Mini Pekka. Devin arkasına onu verelim. Aa dev. Şöyle bir, şöyle iki. Abi iki level hesapla çok iyi zorladı beni. Vallahi tebrik ederim. Helal olsun ya. Gerçekten helal olsun. Bravo. Adam bize bravo dedi ama gerçekten onun bravoluk bir durumu vardı. Tebrik ederim yani buradan kimse. Helal olsun, ne diyeyim. Bayağı bir zorladı yani. Taç sandığını alıp kapatacağız uşaklar. Bir seviye mi? Oha. Bir seviye. Sadece bir. Vay be. Çok iyiymiş ya. Abi nedir bu durum? Önce iki seviye sonra bir seviye. Bir tek bir yani. Bir. Bravo ya. Vallahi bravo. Ters taraftan geliyor. Bir seviye adamın iki seviyelik devinin olması da ilginç. Geç. Geç öne. Hayır ya.
Gel dev. Şöyle önden verelim. Şunu aynen. Şöyle de alalım. Şöyle. Şunu şöyle verelim. Oo. Abi fenaydı ya. Fena geldik yani. Dur bakalım. Şöyle bir atalım bakalım. İkinci kuleyi alabileceğiz mi? Abi devle şeyine özen göstermiş adam. Adamsın. Evet. Abi asker seviyeleri çok düşük yani. Sen buraya kadar çıkmış olman bile ya gerçekten helal denilecek bir durum yani. Ben bir seviye hesapla 800 kupaya kadar çıkamazdım vallahi. Evet, son maçımızı yapalım inşallah. Bakalım kazasız belasız 4 seviye bir adam. 3 taş alırsam taç sandığını açabiliriz. Taç sandığını açmamız yeterli bizim için. 3. arenada güzel bir savaş. Gelsin biraz daha mini Pekka'yı atacağım. Çok güzel. Güzel. Güzel de oyun gemisinden <laughs> dilime takıldı ya. Havadan bir şey atacak mı bize? Atmayacaksın değil mi? Tamam. Tamamdır. Ha bu taraftan doğru gitsek nasıl olur? He abi. Oo, okları da oraya kullandı. Abi ne yaptın sen ya? Çok basit <laughs> çok basit bir galibiyet oldu ya. Ani bir galibiyet oldu yani. Neyse. Bu da güzel. Çok iyi. Bravo. Gel bakalım taç sandığı. 250 taş, altın, bir tane mini pekka. Dev, bir tane mi sadece? Aa, barbar kulübesi açılmış. Kullansak mı bilmiyorum. Oklar. Aa, okları geliştirebileceğiz. Çok güzel. Okları bir seviyede atlatalım mı? Atlatalım abi. Önemli değil. Çok güzel. Oklarımızı da atlat. 5. seviye ok. En yüksek kartım şu anda benim ok mu acaba? Diye düşünelim. Bakayım. Evet, 23 saat sonra taç sandığı gelecek. Ha buradan altın sandığı açalım. Çünkü uyuyacağım az sonra. Zaten uyumak üzereyim. Onun dışında söyleyecek bir şeyim yok. Sadece son maçımızı yapalım bakalım. Merak ettim ne yapacağız. 5. level adam. Bakalım 5. level adamı yenebilecek miyiz? Hadi bakalım. Şuradan doğru gidelim.
Oo, yapma be. Gel bu tarafa. Balon mu? Oha. Abi yapma, gözünü seveyim ya. Ne yaptın ya? Neyse, dev de attı. Biz de alacağız gibi geldi bana ama. Yani o aldı, biz de aldık. Okey. Sıkıntı yok. Şu anlık sıkıntı yok. 1, 2. Dev atalım. Arkasından şunu atalım. Oo, çok güzel, çok güzel. Adam iksirini şunlar harcaması inanılmaz oldu ya. Ki bir kısmı ölmeyecek. Büyük bir kısmı ölmedi. Silahşörünü alabilir miyiz? Oo, o konu da oraya harcadı. İnanılmaz. Çok güzel. Çok güzel oldu bu. Şöyle bir atalım. Şöyle de şöyle. Abi sen niye o taraftan doğru geliyorsun? Çok merak ediyorum ya. Vurabilir miyiz acaba bunu bir tane? Vuramadan Allah kahretsin. Yani o şöyle yapıp şöyle yapana kadar alıyorlar ya. Şöyle ikisini birden kuşatalım. Balon şu balona, şu da balona. Balonu sokmayın oraya. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Hadi hızlı hızlı. Hadi hadi hadi. Yık onu. Yık onu. Yık onu. Şöyle bir tane daha. Şöyle bir tane daha. Telefon çaldı. Adam zorlay bu arada. Balon geldi. Şunun arkasından şu. Şöyle. Ya adam savunuyor resmen ya. Şu dev iskeletini de adam savunuyor. Yemin ederim ya. Adam dev iskelet atarak bizi savunuyor ya. Helal olsun ya. Taktiği bulmuş adam. O yüzden çıkmış buralara zaten.
Şöyle bir alalım şunu. Şöyle. Şöyle. Balon dev taktiği. Allah. Vallahi az kalsın alıyordu adam bizi ya. Abi çok heyecanlı değil mi ya? Bravo vallahi. Dev gider, dev gider. Dev gider. Dev vurur. 1, 2, 3 ve 4. Nihayet. İşte bu. Adam baya baya zorladı yani. Bildiğin acayip zorladı ama olmadı yani. Olmayacaksa olmayı yani. Yapacak bir şey yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim uşaklar. Laz Kaçar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esen kalın uşaklar. Hadi eyvallah. Görüşürüz.